Uzun bir aradan sonra hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz PlayStation kültürü ölüyor mu? Arkadaşlar geçtiğimiz Ocak ayı çok güzel bir aydı. Maalesef ki ben kendi şahsi işlerimden dolayı uzun zamandır bir video çekemiyorum. Bu yüzden dolayı sizden özürler dilerim arkadaşlar. Ama tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yakında zaten Snowpiercer'ın da incelemesi gelecek. İkinci bölümün yayınlanmasının ardından arkadaşlar onun da spoilerını vereyim ben size. Arkadaşlar PlayStation biliyorsunuz ki God of War, Uncharted, Horizon Zero Dawn gibi birçok özel, kendisine özel oyunu bilgisayara çıkartma kararı aldı arkadaşlar. Yani Only PlayStation yazısından sonra PC'de görmek bu oyunları gerçekten bir garipsedim ben işin açığı arkadaşlar. Kendileri çıkıp diyor ki biz bu oyunları PlayStation'a özel çıkartıyoruz. Ardından bir karar alınıp kendilerini PC'ye çıkartma gibi bir durum ortaya çıktı arkadaşlar. Hani bunun şöyle bir sonuç doğurdu benim kendi gözlemlediğim kadarıyla. Forumlarda, sayfalarda ve birçok yerde PlayStation özel oyunları için PlayStation alan kullanıcılar, oyuncular bu durumdan şikayetçi arkadaşlar. Bundan dolayı da PlayStation 5'in satışları etkilenir mi etkilenmez mi bunu zaman içinde göreceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki PlayStation 4 bayağı çok satmıştı. Hani PlayStation 5 PlayStation 4'ün satışına erişebilecek mi? Çok merak ediyorum işin açığı. Kullanıcılar tarafından bu kadar çok negatif yorum alması PlayStation tarafının canını sıkmış olabilir bence. Ufacık da bir oyunlar değinecek de olursak arkadaşlar, oyunlar bilgisayarda da gerçekten taş gibi. Hele God of War PlayStation için değil de gerçekten bir PC için yapılmış olabilir arkadaşlar. Yani gerçekten bu adamlar bunu önceden düşünmüş. Biz bu oyunları PC'ye de çıkartacağız, ona göre tasarlayalım demişler arkadaşlar. Yani bu çok uzun zamanlı bir plan olmuş PlayStation tarafınca. Horizon Zero Dawn'a değinirsek arkadaşlar, o da çok güzel taş gibi bir oyun. Yani gerçekten sistem kastırabiliyor. Birazcık optimizasyon sorunu var işin açığı. Onu da yeni oynadım, bitirdim arkadaşlar Horizon Zero Dawn'ı. Zaten PlayStation 5'te de ikinci oyununu göreceğiz arkadaşlar. Asıl değinmek istediğim konu arkadaşlar, PlayStation almaya artık gerek var mı? Biliyorsunuz ki şu anki bizim ülkemizde kurdan dolayı oyun konsolları, oyunlar ve birçok şey baya baya zamlandı. Alınamayacak duruma geldi. Arabalar bile hani aldı başını gitti zaten, çok iyi biliyorsunuz bu konulara hiç değinmeme gerek yok. Birçok videoda zaten bu konudan bahsetmiştim arkadaşlar. Böyle bir durumdayken Türk vatandaşının PlayStation alma gibi bir ihtiyacı zaten yoktu. Çünkü erişebilmek gerçekten zorlaştı. Hani erişebilenler için de artık PlayStation almanın bir mantığı kalmadı bence arkadaşlar. Zaten şöyle bir mantık var. Zaten bir oyun PlayStation'a çıkacak, ardından PC'ye çıkacak. Sadece PlayStation almanın mantığı oyuna erken erişebilmek olduğu işin açığı arkadaşlar. Hani bir oyuna da erken erişebilmek için 15-20 bin lira bir konsola para bağlamaya değer mi bilmiyorum işin açığı. Ben kendim PlayStation 4'üm 3'üm vesairem var ama PlayStation 5 almayı ben şu anlık düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü zaten bu PC'ye gelecek belli. O yüzden erken erişmek için de bence PlayStation 5 almak şu an için gereksiz duruyor arkadaşlar. Ama şunu da değinmeden geçmeyelim. PlayStation 5 hani açıkladıklarına göre gayet güzel bir konsol. Ben de olmadığı için çok fazla bir yorum yapamayacağım işin açık. Kendi araştırmalarım, internette araştırmalarım sonucunda bu bilgileri size aktarıyorum. Hani PlayStation 5 gerçekten güzel bir konsol. Hani SSD'ye falan geçmesi oyunlarda fark yaratıyormuş kullanıcılar tarafından. Ama daha demin de dediğim gibi bir oyuna erken erişebilmek için PlayStation 5 almak şu an benim için bence gereksiz. Ben kendim gidip almam şahsen. Zaten birçok oyunda hani PlayStation 4'e ve 5'e çıkıyor. Artık o da zamanla PlayStation 4'ten oyunları çekip PlayStation 5'e bağlayacaklar gibi duruyor arkadaşlar. Yani şöyle daha şöyle açıklayayım ben size. Bazı oyunlar PlayStation 4'e de çıkıyor, 5'e de çıkıyor şu an. Ama bu ilerleyen dönemlerde PlayStation 5'e sadece çıkacak gibi duruyor. Hani PlayStation 4'ü artık arka plana atacaklar gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama benim size tavsiyem, maddi durumunuz çok çok iyiyse PlayStation 5 alınabilir. Hani orta halli bütçeniz varsa PlayStation 5 almaktansa bence gidin bir PC toplayın. O bilgisayar üstüne ilerleseniz bence daha iyi olur. Zaten PlayStation 5 oyunları, daha doğrusu PlayStation özel oyunları zaten PC'ye gelecek gördüğünüz üzere. Ve şunu da eklemeden geçmeyeyim arkadaşlar. Ben God of War'u ilk PlayStation 4'te oynadığım zamanı hatırlıyorum. Bir de bilgisayarda oynadığım zamanı gördüm arkadaşlar. Oyun bilgisayarda çok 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 daha iyi. Hani gerçekten bilgisayar için tasarlanmış da denebilir. Arkadaşlar bugün konumuz bu kadardı. Daha çok video gelecek. Yarın Snowpiercer'ın ikinci bölümü yayınlanıyor. Onun hakkında da hemen bir inceleme videosu çekeceğim. Çok uzun zamandır video çekemedim için özür dilerim kendi şahsi işlerimden dolayı. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoları beğenirseniz çok sevinirim. Kanalıma da abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler dilerim.